Efendim tekrar merhabalar. IDEF 2025'te Nurol Teknoloji'ye konuk olduk bugün. Sayın Erhan Bilgin'le birlikteyiz, Kurumsal İletişim Müdürü. Sizler için sorularımızı soracağız. Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz esas. <laughs>
İDEF nasıl geçiyor? Bu seneki katılım yoğun biliyoruz. Sizin için nasıl olduğunu sizden alalım.
Evet, bu bizim katıldığımız 8. İDEF. Her İDEF'te olduğu gibi gene yoğun geçiyor. Özellikle ülkemizin bu son 10 yıldaki büyük gelişimi savunma sanayindeki bu fuarı da tabii etkiliyor. Oldukça yoğun geçiyor. Biz de her zaman bundan öncekilerde olduğu gibi gene fuar verimizi aldık. Paydaşlarımıza yerli yabancı ürünlerimizi gösteriyoruz. Yoğunuz.
Fuar kapsamında tanıtımını yaptığınız ürünlerden en öne çıkanı nedir? Özellikle deniz konseptinde.
Şimdi bizim aslında evet denize de girelim. Biz kısaca gireyim konuya. Biz balistik koruma çözümleri yapıyoruz. Bunu her platformda yapıyoruz. Platform derken personel koruma olarak bir platform.
Evet.
Kara araçları bir platform. Deniz araçları bir platform. Hava araçları bir platform. Her platform için balistik seramik ve kompozit çözümlerle zırh çözümleri yapıyoruz. Deniz özeline girersek, deniz evet bizim bu mavi vatan konumuz biliyorsunuz ülkemizde çok önemli bir şey konu. Tüm belki biraz sonra gösteririm. Tüm MİLGEM gemilerimizi, yeni milli gemi projelerimizi, yurt dışına verdiğimiz milli gemi projelerimizi, Pakistan, Ukrayna gibi balistik zırhlarını biz yaptık. Bu tabii çok önemli bir şey. Yerli ve milli imkanlarla yapıyoruz bunları. Belki baştan söylemeliyim. Bunların hepsi yerli ve milli imkanlarla yapıyoruz. Deniz platformlarında tüm gemi zırhlarımızı, kaptan köşkü bölgesi ve kritik bölgeleri zırhlıyoruz. Bunların avantajı ne? Öncelikle çelikten farklı bir zırh sistemi kullandığımız için uzun ömürlüler ve hafifler. Bu şekilde söyleyebilirim.
Nurol Teknoloji'nin yerli ve milli konsepte dair tavrı nedir?
Evet, çok güzel soru. Deminki cevabımdan devam edeyim. Biz Nurol Teknoloji olarak tamamen yerli ve milli bir firmayız. Yerli ve milli sermayeye de kurulmuş bir firmayız. Nurol Holding'e bağlıyız. Bu konumdaki yaklaşımımız, bu ülkemizin yerli ve milli yaklaşımını tamamen destekliyoruz. Çünkü tam bağımsız ülkeler yerli ve milli savunma sanayiyle bağımsızlıklarını korurlar ve sürdürürler. Dolayısıyla biz bütün ürünlerimizi yerli ve milli imkanlarımızla tamamen kendi mühendislerimizle, kendi özel ekipmanlarımızla üretiyoruz. Bu yerli ve millilik savunma sanayindeki bağımsızlığımız için çok önemli bir konu. Her zaman bu konuyu destekliyoruz. Her zaman yanındayız ve mutlu oluyoruz.
Ar-Ge kapsamında da faaliyetleriniz yüksek olmalı. Onlarla ilgili de bilgi verirseniz.
Çok güzel soru. Ar-Ge bu işin çok önemli kalbi. Ar-Ge yaparak, geliştirerek kendinizi her zaman daha iyiye, dünyayı takip ederek yapmak zorundasınız. Ar-Ge yapamazsınız, geliştiremezseniz, çalışmalarınızı sürdüremezseniz hep geri kalırsınız. Sürekli Ar-Ge merkezimiz var bizim kendi Nurol Teknolojinin Ar-Ge merkezi var. Bu Ar-Ge merkezi bizim gerçekten damarımız. Buradaki arkadaşlarımız, mühendislerimiz buradaki yeni teknolojileri geliştirerek, uyarlayarak, daha iyisini yaparak bu Ar-Ge şeyini ülkemizdeki bu savunma sanayindeki önemini, faydasını biz de her zaman destekliyoruz ve yanındayız. Ar-Ge çok önemli. İşin kalbi.
İDEF gibi organizasyonlar sizce nasıl? Savunma sanayini nasıl besliyor, nasıl yönlendiriyor?
Savunma sanayi fuarları, özellikle İDEF çok önemli.
Bir başka değil mi?
Tabii başka. Buraya yani bu biz şimdi dünyada yani nereden baksanız yılda 4-5 tane kendi şirketimiz adına fuara gidiyoruz. Ben görüyorum, İDEF biz biliniyoruz. İDEF herkes mesela dünyada sayarken şuraya gideceğim, buraya gideceğim, İDEF'te de olacağız diyorlar. Bu önemli bir şey. İDEF yön veren bir fuar savunma sanayide. Yani bu Türkiye özelinde bunun olması çok da gurur verici bunlar. Yani siz bu paydaşlarla görüşürken İDEF'e geliyorsunuz, İDEF'te varız dediği zaman mutlu oluyorsunuz.
Doğru.
Gerçekten bu savunma sanayine çünkü çok yerli yabancı biz zaten katılıyoruz. Yerli firmalarız mutlulukla. Yabancıların da çok teşviki ve katılımı var buraya. Gerçekten siz de takip ediyorsunuzdur. Hem yerli basın hem dünya basınında yer tutuyor bu fuar.
Gündem maddesi, aynen öyle.
Evet, çok önemli. Bence etkili bu fuar. Türkiye'nin savunma gücünü ne kadar işin içinde olduğunu gösteren bir fuar.
Geleceğe dönük projeksiyonları nedir Nurol Teknoloji'nin?
Biz her zaman bir yol haritası belirliyoruz. Yıllık olarak. Yıllık olarak önümüzdeki 1-2 yıl, hatta uzun vadeli, orta vadeli olarak da bunu planlıyoruz. Bizim hedefimiz her zaman önümüzdeki yıllarda nasıl gelişebiliriz? Ülkemize ve ihtiyaç sahiplerine balistik koruma ürünlerinde nasıl fayda sağlayabiliriz? Bunun üzerinde çalışıyoruz. Neden? Çünkü biz savunma sanayinin önemli bir taşıyız, önemli bir kurumuyuz. Tehditler her zaman artıyor, gelişiyor. Bunu virüs, antivirüs gibi düşünebilirsiniz. Hep virüsler değişiyor, artıyor. Bunun karşılığında korumaları da, koruma seviyeleri de değişiyor. Güncel tutmalıyız, geliştirmeliyiz. Dolayısıyla her zaman planlarımız, hedeflerimiz, belirlediğimiz yol haritamız her zaman kendimizi geliştirerek, deminki soruya hitaben de devam edeyim. Ar-Ge'mizi her zaman sürekli aktif tutarak, faal tutarak her zaman iyi yapmak, güzeli yapmak, doğruyu yapmak, insan can kurtarmak hedefimiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, vakit ayırdınız.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. İyi fuarlar.
Teşekkür ederim.